Bence çok güzel bir soru sormuşsun. Amerika'da yaşadığım aileyle ilişkilerim nasıl, çocuklarla ilişkilerim nasıl, sorumluluklarım neler? Hemen kısaca bundan biraz bahsedeyim. E, bizim evde dört tane kız var. Bir tane bebek var. Yani çok kalabalık bir aile baktığınızda. E, sorumluluğum onlar değil. Benim sorumluluğum sadece bebek. E, zaten e, burada bu programa başvurduysanız e, baktığınız çocuğa dair bir sorumluluğunuz oluyor sadece. Aileye karşı öyle bir sorumluluğunuz olmuyor. E, benim tamamen Amerikalılar. O yüzden aslında Amerika kültürünü öğrenmem, benimsemem açısından da çok iyi oluyor. Benim sorumluluğum sadece bebeğe karşı onun oyuncaklarını toplamak, dağınıklığını toplamak gibi. Bazı kızlar çocuk baktığı çocuğun çamaşırlarını falan da yıkıyor. O tamamen hani ailenin isteğine bağlı. Benim öyle bir sorumluluğum yok açıkçası. Bir de e, bir şeye daha değinmek istiyorum. Bazı ailelerin kuralları oluyor. Gece şu saatte ge- gelemezsin, işte gelmeni istemeyiz tarzında. Ben ailelerle eşleşme sürecinde o tarz ailelerden uzak durdum açıkçası. Hani o tarz kuralları varsa pimpirikli insanlardır diye düşünerekten. Şu anki ailenin de asla öyle kuralları yok. Sonuçta ben burada <laughs> onlara bağlı değilim. Yani iş olarak belki bağlıyım. Bir program dahilinde geldim tabii ki ama bağımsız bir bireyim sonuçta burada çalışan. Yani o tarz şeylere bence karışılması hiç hoş değil. Eee, tabii buraya ilk geldiğimde çok utanmıştım, çok çekinmiştim. Sonuçta farklı bir kültür, farklı bir dil. Yani acaba bir şey yanlış yapacağım mı? Acaba İngilizcem nasıl? Acaba beni anlıyorlar mı? Ben derdimi nasıl anlatacağım? Aslında baktığınızda gerçekten çok zor bir şey yani farklı kültürden insanlarla yaşamak. Ama benim bu yaşadığım aile çok alçak gönüllü insanlar. Hiçbir zaman böyle yargılandığımı, işte hor görüldüğümü vesaire hissetmedim. Sıfır kibir yani. Eee, o yüzden çok şanslı görüyorum kendimi bu konuda. Kadın her konuda yardımcı olmaya çalışıyor, adam her konuda yardımcı olmaya çalışıyor. Mesela İngilizce konuşuyoruz ya, bazen diyorum ya bu kelime neydi hani aklıma gelmedi falan. Direkt açıklıyorlar. Aileyle ilişkim çok şükür iyi. Böyle şey de değiller, cimri de değiller. Gönülleri bol bence. Mesela yılbaşında bana da bir sürü kadın hediye almıştı. Yani beni aile dışında görmemiş, bana da bir sürü şey yapmıştı. Eee, tabii bu ilişkiler aslında al-ver dengesiyle alakalı bir durum. Siz ne kadar verirseniz onlar da size o kadar gelir. Onlar size ne kadar gelirse siz de onlara o kadar gidersiniz. Ben de kadının doğum gününde ona cheesecake çok seviyormuş. Bizim San Sebastian cheesecake var ya, ondan yapmıştım onun için. Çok mutlu olmuştu falan. İşte yani karşılıklı birazcık. Tatlı insanlar. Umarım hep böyle kalırlar. Eee, aklıma başka bir şey gelmedi. Öyle şu anlık mutluyum.